Sen bu halde şu gözleme yapma işini bırak. Sen diyeceksin ki bana ya sen iyi gözleme yapmayı bırakayım da oğlum kirayı nasıl çıkartacağım? Ben bir senelik kiranı ödeyeceğim. Bir senelik. Gel gel ağlama gel.
Allah işini rast getirsin kurban olurum Allah. Allah işini rast getirsin.
Bir kardeşimizin emaneti, zekatı kabul buyur.
Allah kabul etsin kurban olurum sana.
Onu ihtiyacına göre hallet. Ben şimdi ev sahibinle görüşeceğim.
Allah işini rast getirsin.
Nadide kendin gibi öpeyim mi?
He ne diyor kurban olurum sana. <laughs> Öp de ben seni öpeyim.
Ben seninle... Aha.
Aha. Ha, sağ ol kurban olurum.
Aha.
Allah işini rast getirsin.
Otur.
Otur kurban olurum.
Neredeydin kız? Nereye gittin?
<laughs> Ben şeye gittim.
Aradık seni bulamadık.
Aşağıda gözleme yapıyorum da yirmi tane. Bir elli lira alıp geleyim. Ekmek paramı çıkartayım diye kurban olurum. Sen ne oluyor? Yok. Yokluk kötü kurban oldum. Beş tane çocuğun üstüne vardım.
Nasıl?
Beş tane çocuğun üstüne verdiler. Amcalarım beni ayak toparladı. Ayağım topal baksana. He, yirmi yaş benden büyüğüydü kurban oldum.
Verdiler sana. Allah Allah.
He, ona verdiler. Amcalarımın yanındaydı.
Eziyeti falan var mıydı?
Öksüzdüm. Yok eziyeti yoktu. Kendi böbrek hastasıydı.
Allah razı olsun.
Ben ona bakıyordum işte. Öyle kurban olurum sana.
Ha, baksınlar diye seni verdiler o zaman.
Öyle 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 oldu. Amcalarımın yanındaydım. O zaman başımdan sağ git verdiler beni.
Kendi beben var mı?
Kurban. Bebeğim olmadı hiç.